Bacılarımıza geldik. İşte bunlar koca bacılarımız, kazlarımız. Evet, geliyor küçük bacılar geliyor. Evet. Gelin bakalım bak şimdi. Gelin, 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 gelin. Gelin, gelin, gelin. Gelin bakalım neler vereceğim size, gelin. Gelin, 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 gelin. Bak, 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 bak. Hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım. Biraz da sen ver. Bak ablanız veriyor, ablanız. Evet. Ablanız da var. Evet, burada, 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 burada. <laughs> Kavga var. Hadi biraz da yerden yesinler. Sesleri de değişik.
Onlar bunlar çocuk, onlar ergen.
Yemek yerken kavga etmiyorlar. Vurma, kaçıyorlar bak, kaçıyorlar.
Ha, gel Ferko.
Hadi. Bak ayağıma vuruyorlar, bak bak. Taburaya atlıyorlar bazen, bacaklarıma bacaklar.
Gel. Gel.
Terlemiş bu.
Baba. Yarış içinde çıkacaklar, göreceksin. Evet.
Etrafımı sardılar.
Horozumuz.
<laughs>
Evet.
Musun yaramaz?
<laughs>
Direkt burada uyuyacak. Evet. Bu çok yaramaz. Bu horoz da hemen sahipleniyor. Görüyor musun bak?
Evet baba, biraz bahsetmek ister misin hayvan bakımından?
Evet. Hayvan bakımından işte biz de acemiyiz ama böyle ataks cinsinden yark olarak aldık. Besledik şimdi.
Şimdi her gün bunları beslemek zorundasın tabii.
%90 oranında yumurta veriyorlar.
Oo.
Çok evciller. Sevimliler. Bak işte böyle.
Ama emek istiyor. Alıp bırakınca olmuyor.
Evet, evet. Sadece almakla değil, onları sabah akşam beslemek gerekiyor. Sonra yumurtalarını da zevkle yemek gerekiyor. Ördek yavrularımız geliyorlar.
Onları biraz zoomlayarak...
Peki, peki. Bak, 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 bak. Geliyorlar, geliyorlar bak.
<laughs> Pekin ördeği.
Bak hemen yem buldum mu yiyorlar. Bunlar Pekin ördeklerimiz. Böyle. Bunlar da yanlar. Bunlar atakslarımız. Orada dışarıda da köşede kazlarımız. Onlar da otlamaya çıktılar dışarıya.
Onlar hava almaya çıkmış.
Tavuklar da gidiyorlar. Bugün pazar. Akşama kadar serbestler. Burada olduğumuz için.
Çok mutlulardır şimdi.
Evet. Yoksa belirli süre salıp belirli süre şeyler gün içine alıyoruz onları.
Kapatıyorsun.
Ama bugün akşama kadar buradalar.
Havuzları da var. <laughs> Ördeklerin orada küvet.
Evet. Havuzları da var. Bugün sularını yenileyeceğiz onların.
Evet. Oh, gerinmeye bakar mısın?
Evet. Keyfi yerinde olunca böyle oluyor işte.
<laughs> Bir de grup halinde geziyorlar.
Evet. Zaten aç değiller. Biz gece de yanlarına yem koyduğumuz için görüyorsunuz her yer yem zaten.
Evet.
Onun için onlar da bize yemleri geri dönüşüm olarak yumurta yapıyorlar her gün.
Evet. Doğal köy yumurtası.
Burada yumurta sırası var.
Şurada yemlikleri var.
Burada
Bakıyorum hemen. Size gösteriyorum.
yumurtlama sırası var.
Burada yumurtluyorlar.
Sıraya girmişler.
<laughs> Sırayla yumurtluyorlarmış.
Yo, şeyi paylaşamıyorlar. İkili üçlü.
Aa, gerçekten iki tanesi orada bekliyor, öyle mi?
Bak. Ne hikmetse orası çok kıymetli. Sıraya geçiyorlar orada.
İçinde yumurtalar da var.
Evet.
İçeride yumurtalar görünüyordur herhalde kamerada. Şuradan görünüyor.
Şöyle gösterebiliriz usulücük.
Stres yapmasınlar da.
Evet. Gördün mü bak.
Görünüyor, görünüyor buradan.
Evet.
Aslında burada birçok yumurtlama yerimiz var ama orası çok değerli.
<laughs> Orasını beğenmişler.
Evet.
Evet, buralarda yumurtlama.
Bir de buraya yumurtluyor. Burasını seviyorlar.
Evet. Daha geniş, daha rahat geliyor herhalde yumurtalar oradan.
Olabilir.
Çok ilginç değil mi?
Nasıl göğüsleri şişti görüyor musun?
Normalde nasıl? Evet. Yarışarak çıkıyorlar. Orada yumurtlayacak diye kapı açık çıkmıyor. Nasıl bir doğa.
Evet, şimdilik yemleme şeyimiz bitti. Artık öğlenle yemleriz. Bir de akşamüstü yemleyip kapatırız.
Evet. Artık biz de kahvaltımızı edelim.
Bugün sularını değiştireceğiz. Komple bütün suları yenileyeceğiz, sıfırlayacağız. Ve de böyle peynire de bayılıyor. Horozu göreceksin şimdi bak. Bir bulsun hemen got got yapar.
Baba, bu horoz bizim küçükken aldığımız horoz mu?
Evet, yavruydu bu.
Ne kadar küçüktü.
Kocaman oldu.
Kocaman olmuş.
Evet, bu da şimdi grubun reisi.
<laughs> Hepsi çok bakımlı ama.
Çok sahiplenir. Bir tane tuttum hemen gelir. Mesela örnek şöyle gösterebiliriz. Bak şimdi. Görüyor musun?
<laughs> Bak sen.
Hemen çok sahiplenir. Reistir yani.
Evet, tam reismiş, grup lideri.
Ona laf söylenmez. Çok babacan, sert.
<laughs>
Çok bak bir daha gösterelim.
Bak sen.
Görüyorsun. Hemen hemen.
Vay. Helal olsun, sevdim seni.
Adam o adam.
<laughs>
Hadi gidelim kahvaltı.
Hadi biz de bir şeyler yiyelim artık.
Bu suları komple değiştireceğiz.
Evet.
Banyolarını.
Yapay havuzumuz.
Bugün onların bayramı.
<laughs> Bugün temizlenecek. Evet.
Bu da bize civciv çıkaracak. Bahçemiz 3 bölümden oluşuyor. Birisi hayvanat bahçesi gibi.
<laughs> Büyük bir alan.
Şöyle. Biraz önce beslediğimiz ördekler, tavuklar ve şu anda dışarıya çıkan kazlar. Sadece burası ait değil. Onlar, evet, sadece burası onlara ait değil.
Şu beyaz tavuğa bak nasıl geliyor. <laughs>
Dışarıya da o yeşillerle çıkabiliyorlar. Oradan kapıları var.
Evet. Tünel yapmışlar.
Burası ikinci bölüm. Böyle fidanlarımız var kenarlarda. Böyle yeşerdiler, tuttular bu sene.
Evet.
Bu araya da bu sene kabak, kavun ve karpuz fideleri olarak burası ektik. Bunlar kabak. Bunlar salatalık.
Salatalık.
Karpuz. Bunlar bize karpuz yapacak. Bunlar da kavun. Şurada ayçiçeklerimiz var. Numune olarak bunlar. Birkaç kök ektik.
Şunlar.
Ama demek ki o da olacak. İşte gördüğümüz gibi fidanlarımız bak nasıl yeşerdiler.
Evet.
Gayet iyi.
Buna şey diyebilir miyiz? Pandemi döneminin faydaları.
Öğrettikleri.
Öğrettikleri, bize kazandırdıkları.
Evet, bize kazandırdıkları. Yani sadece fabrika, ev hayatı değil. Böyle bir hayat da varmış.
Herkese de tavsiye edilir. Bu çatı imkanı olanlar.
Ayrıca Bursa'nın merkezinde, göbeğinde bir yerde yapıyoruz bunları.
Evet, evet.
O da güzel yanı.
Yani engel bir şey yok. Bunlar kabaklarımız,
Evet.
patateslerimiz.
Bunları kazmak çok zevkli oluyor.
Tüketmekte olduğumuz bütün her şeyi buraya ektik. İşte görüyorsunuz, yakın zamanda kabak alacağız buradan.
Evet, satma amacıyla değil, tamamen tüketme amacıyla.
Evet, evet. Ve ilaç yok, organik.
Evet, her şey organik.
Bu da bamyamız. Bu kirazımız. Ve kaynatma ve çözlenmek için mısırımız.
Oo, süper.
Bu kenardakiler de böyle taze fasulye.
En sevdiğim. <laughs>
Evet. Bunlar da taze fasulye. Patlıcan, domates. Ki daha çok domatesimiz var. Bu ikinci bölümde böyle.
Şöyle bütün göstereyim.
Sulamak için zaten su motoruyla şu hortumla suluyoruz. Böyle cevizlerimiz var. Burası soğan tarlamız. Bunlar bezelye.
Evet.
Bezelyemiz de var şu şekilde. Bunlar da kendi yetiştirdiğimiz fideler. Ama sona geldik. Artık zaten ekmiştik.
Hı hı.
Tutmayanları aşılamak amaçlı. Bu soğan tarlamız. Bu beyaz soğan. Burada yine domateslerimiz var. Biberlerimiz var. Burada bakla. Yiyoruz baklayı, atıyoruz taklayı. Evet. Bu aslında birinci bölüm. Böyle bir ufak bir kulübe yaptık. Kendi erzaklarımızı, makinamızı, çapamızı, su motorumuzu, kazmamızı, küreğimizi koymak için.
Tamamen el yapımı her şey.
Ufaktan bir tuvalet. İşte varanda, ev hanımı çay yapıyor şu anda.
Burası tuvalet bölümü. Evet, kahvaltımızı hazırlıyor annem de.
Kahvaltılık hazırlıyor.
Kahvaltı edeceğiz. Şöyle şuradan da göstermek istiyorum. Burası çok güzel oldu.
Evet, sandalyelerimiz, masamız, semaverimiz,
Evet.
mangal yerimiz. Bu da kırmızı Karacabey soğanı. Bak dikkat edersen kökleri kırmızıdır.
Bakalım. Evet.
Onlar beyazdı, bunlar kırmızı. Bunlar da sırık domatesleri. Gergilerini yaptık. Kendimize tamamen doğal. Uydurmasyon. Bu ağacın altında da suyumuz kesilirse deremiz var, akıyor ama akmazsa diye variller ve su tankımız var. En azından can suyu vermek için yedek. Burada nanelerimiz var. Maydanozumuz. Zaten marullar her yerde var aşağı yukarı.
Bunları tohumluk bıraktık zaten, görüyorsunuz. Bunlar sarmalık lahana. Tohumlarını alacağız onları. Ekilmiş halleri de bu zaten. Bunun adını tam bilmiyorum. Ama o da sarması yapıldığı söyleniyor. Burada da yedek birkaç kökümüz, salatalığımız var. Sırık salatalık kenarlara ekeceğiz. Ve tel örgünün üzerinden salata toplayacağız inşallah. Ve giriş kapımız, otoparkımız.
<laughs>
Şurada güzel de bir deremiz var aslında. Onu da bir bakalım.
Evet.
Suyu nereden alıp gidiyoruz? Hemen yaklaşık 20 metre.
Bu derenin adı ne baba, biliyor musun?
Valla barajdan gelen bir su olduğunu biliyorum ama.
Çalı Deresi olabilir mi?
Evet. Öyle diyelim, Çalı Deresi diyelim.
<laughs>
Böyle 7/24 akan bir deremiz var.
Oo. Babam buraya bazen hamak da kuruyor.
Evet. Burası da onun orijinal çadırı.
Aa, mükemmel.
Böyle.
Evet, gerçekten.
Suyumuzu buradan temin ediyoruz.
Evet, çok güzel. Şurada kat iniyor sanki. Olur ya Karadeniz'de.
Oraya böyle bir set yaptık. Biraz su biriksin diye ama şu su hızlı aktığı için üstünden geçiyor.
Evet.
Şu anda şelale görevi görüyor orada. Ufak bir havuz yaptık kendimizce burada.
Bunu siz yaptınız. Ben burayı söylüyorum işte.
Evet, böyle taşlarla yaptık. Üst tarafta su birikiyor. En azından bir günlük sulamamız oradan çıkıyor.
Burası 1-2 yıl önce ne kadar kuruydu değil mi?
Evet, o zaman su bu kadar akmıyordu.
Hiç su yoktu.
Böyle.
Şimdi bu yoldan giriş yapıyoruz biz. Burada bir fabrika var. Zaten şurası yol, ana yol bildiğiniz. Şimdi bahçeye gireceğiz. Çok da güzel esiyor. Evet, babam şimdi <laughs> kapıyı da açtı.
Buyurun hobi bahçemize.
<laughs> Evet. Burada kulübe, ekip biçtiğimiz alan ve hayvanlar ileride.
Domateslerimiz artık verime dönüş yaptı. Şurada örnekleri var. Yakından çekebilirsen. Bak.
Evet.
Ve bunun gibi şurada.
Böyle alt bölümlerde şunlar gibi artık domateslerimiz meydana oluşmaya başladı.
Oluşmaya başlamış.
İşte orada da gibi bunun gibi devam ediyor. Şimdi su motorumuzu çalıştıracağız ama önce benzin koymamız lazım. Bu su motorumuz yağlı benzinle çalışıyor. Direkt benzinle değil. Önce bir benzin ilavesi yapıyoruz. Biraz var ama şöyle deposuna biraz benzin ilave ediyoruz. Bu kadar yeterli çünkü bugün sulama yapmayacağız. Sadece suları değiştireceğiz. Bu da yağımız. Göz ayarıyla artık biz onu ezberlediğimiz için bir miktar yağ takviye yaptıktan sonra yeterli oluyor.
Onun da aynı yağı.
Böyle kapadıktan sonra bir deneme yapabiliriz, çalışır mı? Şöyle ciklemizi açtıktan sonra şöyle çekeriz. Çalışması lazım artık. Bir iki denemeden sonra çalıştı. Bundan sonra hortumlarını bağlayıp sulama yapacağız. Şimdi dereden su çekme işlemine başlıyoruz. Önce motora dereden çekeceğin suyun hortumun içine suyu doldurursun. Daha kolay işlem yapmak için. Burada bir şeyimiz var. Olmazsa olmazımız conta. Şu ufacık conta bu olmazsa suyu çektiremez. İşin püf noktası. Bu contayı buraya koyarak bu şekilde somunumuzu takıyoruz. Boşluğunu almak için de pensemiz var zaten. Şimdi şuradan da hazneden içine dolduruyoruz. Bu işlem de tamam. Şimdi çalıştırma işlemine geçiyoruz. Bir kere de geliyor.
Evet. Şimdi hortumun ucundan su akmaya başlayacak oradan. Bu iş bu kadar. Gelin bakalım suyumuz gelmiş mi?
Hadi bakalım.
Gel. Evet, gölden şu anda aktı gözüküyor. Evet. Evin hanımı kazma işleriyle meşgul. İşte
Evet, başarı.
suyumuz akıyor. Deremiz yakın olduğu için bu bize yeterli. Şimdi bugün işimiz tavukların bütün suları değiştirmek. Bu da bahçeye aksın onları. Bu kirlettikleri suyu yeniliyoruz. Şu tavuğu çeker misin? Ne kadar mutlu tozun toprağın içinde.
Şimdi hobi bahçemizin gül ekimi. Samet kardeşimiz kuvvetli olduğu için kazma ondan. Ben de yaştan dolayı çekiverelim diye. Oldu mu Samet? Olmadı oğlum, biraz daha derin yap.
Daha olmadı abi.
Kürek de hiç girmez o. Acıktı acıktı.
Açarız.
Bence yeter.
Dur bak şimdi. Samet kardeşimiz Büyük Usta Harun Coşkun'un oğlu Samet Coşkun. Bu da küçük usta.